Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle elimde fıstık yeşili Baby One kartopunun güzel bir ipi var. Şöyle sizlerle kodunu da paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde renk kodu tuhafiyelerden almak isteyen hanımlar bu kodla birlikte bakabilirsiniz. Tığ olarak da 3 milimlik bir orta kalınlıkta tığ kullanacağım. Yapacak olduğumuz model bebek örgülerinde, dilerseniz yetişkin yeleklerinde kullanabileceğiniz gerçekten çok güzel, böyle gösterişli, çıtı pıtı bir model. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diliyorum ve şöyle hemen modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle sabitleme zincirimizi bu şekilde halkamızı oluşturup içerisine ilmeğimizi geçirip sıkıştırıyoruz. Sonrasında çok sıkı olmayacak şekilde zincirler çekiyoruz. Zincirlerimi çekerken kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde son yüklediğim videolardan haberdar olmuş olup yeni modellerimi görebilirsiniz arkadaşlar. Her gün yeni videolarla, yeni örneklerle sizlerleyim inşallah. Desteklerinizi eksik etmezseniz gerçekten çok çok mutlu olurum. Evet. Bu kadar zincir anlatımda benim için yeterli hanımlar. Evet. Şimdi hemen şöyle önümdeki ilk zincirden başlıyorum. İlmek alıp bir sık iğne oluşturuyorum. Hemen yan taraftakinden tekrar ilmeğimi çıkartıp sık iğne oluşturuyorum. Bir sonraki zincirden yine ilmek çıkartıp sık iğne. Bir sonraki zincirden ilmek çıkartıp sık iğne. İlk sıramız arkadaşlar sık iğnelerden oluşuyor. Modelimizi sık iğnelerimizin üzerine kuracağız. Şöyle sırayla her bir zincirin içerisine sık iğneler oluşturuyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp hemen gelelim. Evet arkadaşlar, sık iğnelerimi bakın şöyle tamamladım. Şimdi üst sıraya geçmek için 1, 2, 3 tane zincir çekip modelimi diğer tarafına çeviriyorum. Tığ üstü aldım. Kenar trabzanıma zaten hiç dokunmuyorum. Hemen önümde bir sık iğnem var. Atlayıp arkadaşlar hemen diğerine geçiş yapıyorum. Ve buraya 1, 2 defada çıktığım bir trabzan oluşturuyorum. Tığ üstü alıyorum. Hemen bir sonrakine tekrar 2 defada çıktığım bir trabzan oluşturdum.
Tekrar tığ üstü alıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi geriye dönüş yapıyoruz. Atladığımız bir tane sık iğnemiz vardı. Hemen şöyle arkadan öne doğru sık iğne boşluğunun içerisine giriş yapıyorum ve ilmeğimi buradan alıyorum. Şöyle biraz uzattıktan sonra bir, iki defa da çıktığım bir trabzan oluşturuyorum. Tekrar tığ üstü aldım. Hemen önümdeki sık iğneyi atlıyorum ve bir diğerinin içerisine giriş yapıp ikili bir trabzan oluşturuyorum. Tekrar tığ üstü, hemen bir sonrakine yine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü alıyorum ve geriye dönüyorum arkadaşlar. Atladığım sık iğne boşluğum var. Arkadan öne doğru içerisine giriş yapıp şöyle bakın ilmeğimi çıkardım. Bir, iki defa da çıktığım bir ikili trabzan oluşturdum. Tekrar tığ üstü, bir tane boşluk atlıyorum. Diğerinin içerisine ikili trabzan oluşturuyorum. Tekrar tığ üstü, bir sonrakine yine ikili trabzan. Tekrar tığ üstü, geriye dönüş yapıyorum. Boşluğumun içerisinden ilmeğimi alıp bir, iki defa da çıktığım bir trabzan. Yine önümdeki ilk boşluğu atladım. Diğerinin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Tığ üstü, bir sonrakine yine ikili trabzan. Tekrar tığ üstü. Tığ üstü alıyoruz arkadaşlar. Bakın geriye dönüyoruz. Atladığımız sık iğne boşluğunun içerisine şöyle arkadan bakın giriş yapıp ilmeğimizi alıp içerisinden şöyle biraz uzattım ve bir, iki defa da çıktığım bir trabzan oluşturdum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde motiflerimizi oluşturuyoruz. Çapraz aldığımız trabzanlarımız bakın şöyle kabartmalar oluşturuyor. Şimdi sıra sonuna kadar tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, bakın şöyle sonuna kadar geldim. Burada biraz eksik yaptığım için örneğimi burada sonlandıracağım. Sıra sonuna geliyorum. Hemen şöyle ikili alalım. Kenarımız biraz daha düz dursun. Şöyle bakın. Ön arkalı iki sık iğneyi birleştireceğim. Ve yukarıya doğru bir, iki defa da çıktığım bir sık iğne oluşturacağım. Evet. Bir tane zincir çekip modelimi hemen arka yüzüne çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar burada yine bizim artık biz 3. sıraya devam ediyoruz. 1, 2, her iki sırada bir örneğim kendisini tekrarlayacak. Bakın hemen şöyle kenardaki çektiğim zincirin dibinden de başlayarak sık iğneler. 1. Hemen bakın çapraz, önden çapraz aldığım Trabzanımın tepesine sık iğne. Şöyle bakın sıradaki trabzanın tepesine sık iğne. Bir sonraki trabzanın tepesine sık iğne. Atlamayalım arkadaşlar. Lütfen buna çok dikkat edelim. Eğer sık iğnelerimizin boşluklarını atlarsak yapmayı, modelimiz üst sırada yanlış kurulur. O yüzden lütfen buna çok dikkat edelim. Evet, şöyle devam ediyoruz. Her bir trabzanın tepesine bir tane sık iğne. Sıra sonuna kadar tamamlayalım ve şöyle bakın tamamlayıp hemen gelelim. Evet hanımlar, şöyle bakın sıra sonuna kadar geldim. Tekrar böyle devam ediyorum. Bakın en son trabzanımın üzerine sık iğnemi oluşturdum. Bir de şöyle kenardaki trabzana bir tane sık iğne yapıyoruz. Kenar trabzanımız için 1, 2 ve 3 tane zincir çekip modelimizi şöyle bakın ön yüzüne çeviriyoruz. Şimdi modelim ilerledikçe zaten kendisini göstermeye başlayacak. Üzerine ilmeğimi alıyorum. Hemen önümdeki sık iğne boşluğunu atlayıp diğerinin içerisine geliyorum. Ve burada yine motiflerimi yapmaya devam ediyorum. Bakın ikili trabzan. Bir sonrakine ikili trabzan. İki tane ikili trabzanımızı yaptık. Tığ üstümüzü alıyoruz ve geriye dönüyoruz. Atlamış olduğumuz sık iğne boşluğunun içerisinden ilmeğimizi aldık. İkili trabzan oluşturduk. Evet. Tığ üstümü alıyorum tekrar. Öndeki sık iğneye atlıyorum. Diğerinin içerisine geliyorum. Tekrar ikili trabzanımı oluşturuyorum. Tığ üstü aldım. Hemen bir sonraki ikili trabzanımı oluşturdum. Tekrar tığ üstü ve geriye geliyorum. Atlamış olduğum sık iğnenin içerisinden ilmeğimi aldım. Biraz uzatıp ikili bir trabzan oluşturuyorum. Şöyle bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir, iki tane ikili trabzan, tığ üstü, geriye geldim. Çapraz bir ikili trabzan yapacağım. Evet bakın. Şöyle bu sıramı bitireceğim. Üzerine yine sık iğne ile geri geleceğim. Şimdi arkadaşlar ben daha öncesinde sizler için bakın şöyle daha büyük bir parçada çalıştım. Modelim gerçekten çok güzel. Arka yönü bakın bu şekilde çok muntazam oldu. Ön yüzü Bu şekilde şöyle bakın kabartmaları var. Işıktan biraz yansıyor, tam belli olmuyor ama aslında kabartmalı da bir model oldu. Çapraz aldığımız trabzanlarımız kabartma kattı arkadaşlar modelimize. Gerçekten çok güzel oldu. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diliyorum. Beni eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmına küçük bir kalp emoji koyarsanız çok çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.